8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için Sayın Cumhurbaşkanımızı da kürsüye davet ediyoruz. Değerli kardeşlerim, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün toplumumuzun adeta kanayan bir yarası olan kadına şiddetten söz etmeden geçemeyeceğim. Kardeşlerim, kadınlarımız öyle enteresan, öyle ipe sapa gelmez sebeplerden dayak yiyorlar ki bunlardan birkaç örnek vermiştir. Fenerbahçe gol yedi. Çar! Bir tokat. Dilmar birinci ayakta gelmedi. Çan! Bir tokat daha Yemek tuzlu oldu dayak. Tuzsuz oldu. Yine dayak. Yine de. Kardeşler, kadınlarımızın çilesi evde kocasıyla bitmiyor ha. Bir de toplu taşıma araçlarındaki Gerek metrolar, gerek otobüslerde olan forçular var. Buradan forçulara sesleniyorum. Hey forçular! Toplu taşıma araçlarında kadınlara sinsi sinsi yanaşarak, yaslanarak, dayanarak eline ne geçiyor ya? Senin hiç anan bacın yok mu? Allah sizi ıslah etsin. Kardeşlerim, bir de bu tacizci sapıkları, onlardan bahsetmeden olmaz. Onları da bir ses verin. Ey abasalar! Ey ırz düşmanları! Sizin yatacak yeriniz yok! Vatana ve millete bir ayrınız yok! Cumhurbaşkanım bu kadınlara bunlar yapılır mı? Bu kadınlar bir çiçek değil mi? Sen sus bakayım ya. Burada Cumhurbaşkanım konuşurken sen ne konuşursun? Kadınların çiçek olduğunu sizden öğrenecek değiliz. Değerli kardeşlerim, lafı fazla uzatmadan bu olayla ilgili son mesajım şudur. Kadına el kalkıran adam, adam değil. Madame'dır, bunu böyle bilir. Değerli kardeşlerim, burada çok enteresan bir yazı var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Günah kadın için neyse erkek için de olur. Erkeğin elinin kiridir diye bir ayet inmedi bunu böyle bilir. Değerli kardeşlerim, 8 Mart Dünya Kadınlar Gönülü Enişte indiriklerimi kutluyor. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Günümüz kutlu olsun. Allah'a ısmarladık.